Ve herkese bir kez daha merhaba. Son günlerde yaşanılan gelişmeler karşımıza iki tane perde arkası önemli sonucu getirdi. Birincisi, Batılı uzmanların da üzerinde anlaştıkları gibi Rusya lideri Vladimir Putin açısından nükleer tehdit veya nükleer yapı veya nükleer saldırı en son ve hatta belki de hiç yapılmayacak düzeyde bir seçenek olarak duruyor ki Dimitri Peskov'un bir soruya, bu konuda sorulan bir soruya, bu soru baştan aşağı yanlış yapılandırılmış bir sorudur. Soru da şuydu, yani çok sıkıştığınızda Rusya lideri Vladimir Putin bir nükleer taktik füze kullanacak mı şeklindeydi. Aynen şöyle dedi, bu baştan aşağı yanlış yapılandırılmış bir soru işaretidir. Geçelim. Nitekim CNN International'da soruları yanıtladı Amerika Birleşik Devletleri Joe Biden ve o da dedi ki Putin Ukrayna işgalinde ülkesinin kapasitesini kesinlikle yanlış hesapladı. Ukrayna'yı demiyor. Ülkesinin kapasitesini yanlış hesapladı diyor. Şimdi bu tabii Amerikalı strateji uzmanlarının bilimsel raporlarına dayanan bir kelime ki bence doğru. 44 milyonluk nüfusa sahip ve 396 bin asker, muvazzaf askeri, 900 bin rezerv askeri olan bir ülkeye 175 bin kişilik bir orduyla işgal edemezsiniz. Yani bu savaşın ve savaş mantığının aleyhine olan bir durum. Gerçekten burada çok büyük bir planlama hatası ve kapasite hatası olduğu anlaşılıyor. Ukrayna'yı ve bizim destek kararlılığımızı da hesaplayamadı dedi. Destek kararlı. Çünkü buna da katılıyorum. Savaşın başlangıç günlerinde ben tam tersini savunurken, Türkiye'de de ekranlara çıkıp habire yüksekten konuşan bazı strateji uzmanı veya akademisyenler Batı'nın Rusya'nın bu saldırısı karşısında kısa bir zaman dilimi içinde dağılacağını ifade ediyorlardı. Batı bırakın dağılmayı, tahminlerin ötesinde birleşti ve Rusya esasında giderek irtifa kaybeden Batı kavramının giderek yükselen Batı kavramına dönmesine neden olan katalizör rolünü üstlenmiş oldu. Bu da doğru. Putin'in işgal kararını açıkladığı konuşmasını dikkatle incelediğinizce Rusça konuşan Slav tüm toplumların ve ulusların başkanı olmayı arzu ettiğini görüyorsunuz. Bu akıl dışıdır.
Dedi. Sonra da devam etti. İşte önemli olan noktalardan biri de şu cümlesi. Bununla birlikte Putin yaptığı bütün hatalarına rağmen akılcı bir lider. Hesaplamayı biliyor ve düzeltiyor. Bu nedenle taktik nükleer silah kullanacağını düşünmüyorum dedi. Şimdi tabii bu da Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında backdoor diplomasi deriz biz buna. Backdoor diplomasi adı üstünde. Arka oda diplomasisi nedir? Görüntüde birbirimize girmişizdir de ama yine de arka odada birbirimizle temas halindeyizdir. Birbirimize fikirlerimizi söylüyor, devam ediyoruzdur. Savaş devam ediyordur ama biz de birbirimize düşüncelerimizi ve kanaatlerimizi aktarıyoruzdur. Bu önemlidir. Hele hele iki dev nükleer kapasiteye sahip devletin kırmızı hattının kesik olması mümkün değildir. Yani her iki tarafta birbirine günü geldiğinde bilgi verir, günü geldiğinde uyarır. Anladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Rusya'nın o telefonu çok çalıştı. Taraflar birbirlerine söyleyeceklerini söylediler ve gördüğüm kadarıyla, şimdilik söylüyorum ama bunu, yarın bir gün bu kaygan zeminde ne olur bilmiyorum ama nükleer hesaplaşma iddiaları biraz rafa kalkmış gözüküyor. Nitekim Kırım Köprüsü hem de doğum gününde özellikle bombalandı ve Rusya'nın da tepkisi merakla beklendi. Ve acaba taktik nükleer silah kullanımında bir hareketlenme olacak mı? Çünkü bir de böyle bir şey var, onu da söyleyelim. Taktik nükleer veya balistik nükleer silah kullanımında kullanmaya karar vermenizden sonra hemen düğmeye basamıyorsunuz. O bir hazırlık süreci oluyor. Bir haftalar, günler süren silahı hazırlama süreci var. O silahı hazırlama sürecini de rakibiniz görüyor zaten. O yüzden Amerikalılar sürekli raporlarında Rusya'nın herhangi bir nükleer vuruş hazırlığı yaptığı yönünde bir istihbaratımız yoktur demeleri bundandır. O yüzden öyle hemen ben bugün karar verdim atın şu füzeyi, yok öyle bir hikaye. Bunun bir hazırlığı var. Geçelim. Anladığımız kadarıyla Rusya'nın bu füzeli saldırıları herkeste aynı kanıyı uyandırmış vaziyette. Bir, Mevcut şartları koruyarak ön koşulsuz bir ateşkes peşinde Vladimir Putin. Mevcut şartları koruyarak ön koşulsuz. Bunu da ancak böyle bir baskılama metoduyla yapabileceğine inanıyor. Nükleerden ayrı olarak. Ve Ukrayna'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Sergey Kislitsa'nın da açıkladığı gibi, ki ben de buna inanıyorum, bu iki gündür yaşanılan ve devam edeceği de anlaşılan sivil bölgelere ve Ukrayna'nın altyapısına dönük füze saldırılarının bir misilleme olmadığı, tam tersine genel anlamda daha önceden hazırlanmış bir plan doğrultusunda bu füzelerin ateşlendiği kanaati yüksek. Bu da Rusya'nın bir ateşkes arayışını gündeme getiriyor. Ayrıca kişisel bir kanaat olarak da bir analiz olarak kabul edin lütfen. Rusya'nın Ukrayna ile yapmakta olduğu savaş Rusya açısından bir ölüm kalım savaşı değil. Yani Rusya bu savaşı kaybederse sonuç itibariyle bir askeri harekatı kaybetmiş olacak. Ama Ukrayna açısından tam tersine Rusya ile yaptığı savaş bir ölüm kalım savaşı. Bu savaşı Ukrayna kaybederse yok olacak. Ama bir yönüyle de baktığınızda Rusya'nın, işte nükleere geliyorum, NATO ile yapabileceği bir savaş direkt olarak Rusya'nın ölüm kalım savaşı oluyor. Ve Rusya NATO ile yaptığı bir savaşı kaybetmesi halinde yok olacağını da biliyor. O yüzden siz Putin'in yerinde olsanız NATO ile direkt bir çatışmayı tercih eder miydiniz? Bence Putin işte şeyin de dediği gibi Biden'ın da akılcılığı orada devreye giriyor ve NATO ile direkt bir çatışma manevrasını gerçekleştirmiyor. Peki ne yapabilir? Şimdi uzmanlar ne yapabilecekleri konusunda CIA'nin desteğindeki Radyo Özgür Radyo, Avrupa Radyosu çerçevesinde bir haber hazırlamışlar. Ona baktım. O haberin özelliği kaynağı açısından önemli. Yani Amerikan derin devletinin desteklediği bir medya kuruluşunun senaryoları ve oradaki uzmanların ifadesine göre çok kinetik olmayan bir reaksiyon zinciriyle karşılaşabiliriz. Nedir kinetik olmayan? Yani mesela nükleer savaşla karşılaşmayacağız ama Rusya Kuzey Akımı 1 ve 2'de de gösterdiği gibi su altından giden elektrik, enerji ve haberleşme data kablolarına ciddi sabotajlar yapabilir deniliyor. Yani çünkü kapitalizm, Batı sistemi esasında data haberleşmesi üzerine kurulmuş bir sistem. Bütün o bilgi akışı, borsaların birbirine olan bağlılığı falan. Uzmanlar diyorlar ki son yıllarda daha çok uydular üzerinden aktarılsa da deniz altından giden kablo bilgilerin daha azalsa da sonuç itibariyle Baltık Denizi, Kuzey Deniz ve Atlantik'teki data haberleşme kablolarını Rusların sabotaj yapması halinde dünya ekonomisi ve Batı ekonomisi kilitlenir kalır, kimse hareket edemez, uçak bile uçuramayız diyorlar. Bakın bu nükleer bombadan daha korkunç bir şey. Yani tabii daha korkunç değil de yani nükleer bomba niye atsın o zaman? Bunu yapabiliyorsa ve eski bir Amerikan Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın yaptığı açıklamada Rusya'nın bütün bu su altı kablo ve boru hatlarına bir gün içinde aynı anda birçok yerde sabotaj yapabilecek ve bütün dünya sistemini kilitleyebilecek kapasitesi var diyor. Böyle bir çok ciddi bir durum ve esasında Kuzey Denizi 1 ve 2'nin patlatılmasının da Rusya tarafından gerçekleştirildiğini, bu yolla da Batı'ya artık bu konularda benim elimizdesiniz şeklinde bir mesajın geldiği de ifade ediliyor. İkinci nokta, o da çok önemli. Geçen Kasım ayında Rusya anti uydu füze sistemi üzerinden bir test yaptı. Yani eski Sovyetler Birliği'nden kalma bir uydu uzayda dönüyor, artık kullanılmıyor. O uyduyu karadan, yani dünya üzerinden fırlatılan bir füzeyle saniyelik olarak vurdu ve tahrip etti. Uydu muydu kalmadı ortada. Bunu da şöyle yaptı. O uydunun yörüngesinin tam geçtiği coğrafyada bir rampa kurdu. Uydu oradan geçerken bir atışta uyduyu vurdu. Bu Rusya'nın esasında bütün dünyaya şöyle bir gösterisiydi. Yani uydularınız çok güvenilir durumda değil. Yine aynı uzmanlar diyorlar ki geçenlerde bir Rus yetkili Rusya'nın Birleşmiş Milletler Silahsızlanma Bürosu daimi temsilcisi Konstantin Varantsov bir açıklama yaptı. Diyorlar ki Amerika Birleşik Devletleri'nin sivil uydu sistemleri de Ukrayna'da Rusya'ya karşı askeri amaçla kullanılıyor. Biz bunları vururuz demiş. Vurabilirler. Ha, bunu vurdular diye Amerika Birleşik Devletleri nükleer cevap veremez. O da onların uydusunu vurabilir en fazla. Yani yapılabilecek hiçbir şey yok. Uzay zaten egemenlik alanı olmayan bir bölge. O yüzden bunların hepsi değerli dostlarım nükleer bir savaştan daha yakın gözüküyor yaşanması. Onu söylüyorum. Ve böyle bir durum halinde, yani uydular vurulmuş, kablolar gitmiş falan, medeniyet durur, yok olmaz. Medeniyet durur. Böyle bir dururuz, böyle kalırız. Hep beraber karşılıklı kalmış oluruz. Bir de Ukrayna ve Rusya mesela GPS sistemleri ve hedef belirleme çalışmalarında uydulardan çok yararlanıyorlar. Onların da şeyleri devre dışı kalabilir. Yani bakın 8 Ekim'de Almanya'da yeraltı data kablolarına bir sabotaj yapıldı. Almanya bunu resmen açıkladı. Bir saat trenler durdu. Bu belli ki Batı'ya bir Rusya tarafından verilmiş bir işaretti. Bak ben senin memleketindeki karanın altında, yani toprağın altındaki data haberleşmeni bu hale getiriyorsam sana uzanan suların altındakileri ne yaparım bilemezsin diye. Ve 2021 yılında Norveç kıyısına yakın data kabloları tahrip olmuştu. Ve bunun Rus denizaltılar tarafından yapıldığı belirtiliyordu. Sonradan ortaya çıktı. Meğersem Norveç'in Kuzey Kutbu Dairesi'nde Svalsat diye bir uydu takip tesisi var. Bu tesis dünyada iki tane. Kuzey Kutup Dairesi'ndeki uyduların bilgi aktarımlarını alan bir tesis ve Rusya bu tesisin askeri amaçlı olduğunu açıklamıştı bu olaydan önce. Yani Rusya'nın bu tür sabotajlara dönük bir politikası var. Onu da anlatmaya çalışıyorum. Putin geçen gün Karadeniz'deki Türk akımına yönelik bir sabotajı ortaya çıkarttıklarını ifade etmişti. Demek ki her yer, her şey, her zaman patlayabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Nükleer uzaklaşıyor ama sabotajcı bir dünya ve medeniyetin altyapısı tehlikeye girmiş durumda. Hoşça kalın.